Efendim, bugün arkadaşımı ziyarete geldim. Ülkemizin çok önemli bir probleminin ortasına düştüm. Biliyorsunuz ben gazeteciyim, halkın sesiyim. Arkadaşım tam üç saattir bir vatandaşımızın sorununu çözmek için uğraşıyor. Ne oluyor dedim, onu arıyor, bunu arıyor, randevu dolu, her yer dolu.
Diline düşmemek lazım.
Çok samimi arkadaşımın üç tane protez tırnağı kırılmış, bayramüstü yaptırması gerekiyor.
Dokuz gün tatil.
Evet, çok önemli.
Tatil ama gelin görün ki bütün protez tırnakçılar dolu.
Full.
Böyle bir şey, vatandaş mağdur. Nerede bu devlet? Nerede bu sistem?
Nerede bu protez tırnakçılar?
Sistemdeki boşluk, protez tırnakçıların hepsi dolu. Vallahi şaka yapmıyorum. Nergis sonra hatıra binaen yabancı uyruklu bir protez tırnakçı buldu.
Doğrusu. <laughs> Ne varsa. Ya vallahi.
Sonra işin şeyi öbür hanımı aradı. Hayatım neredesin dedi. Caddedeyim dedi. Biri var dedi. kırk beş dakika boşluğu varmış. Hemen gidiyorum, atlıyorum dedi. Konum at gitti. Gerçekten bizim ülkemizin bu refah seviyesi beni çok mutlu etti. Sanıyorum asgari ücret burada on beş bin lira.
Sanıyorum.
Değil mi?
Ben çok net emin değilim ama galiba öyle, evet.
Değil mi? Ama tabii, tabii burada da duyarlı bir vatandaşımız var.
Tabii.
O ne yapıyor?
Aile bütçesine katkıda bulunmak için.
Aile bütçesine katkıda bulunmak için kendisi baklava fiyatları arttı diye ne yapmış?
Evet.
Sipariş vermeyin.
Da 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 da.
Kendisi yapmış.
Baklavasını kendi yaptı.
Kendi yaptı, getirdi, yedi.
Buyur lütfen tadına bak.
Çok teşekkür ederiz. Bunlar da çok şey vatandaş gördüğünüz gibi. Kolunda da saati var.
<laughs> Gelsin.
Su, su, su da, su, su saati bu, su saati, şey saati.
Linç yiyeceğiz. Hayır. Hayır. Tabii. Tabii. Yani su da bozulmasın diye.
Kendi saatinin bir büyüğü.
Yani sevgili arkadaşlar, <laughs> tabii sizde büyüğü olur ancak, biz ancak küçüğünü.
Senin saatinin bir büyüğü olabilir bu tabii. Tabii.
Ağlama Sevdacığım.
Fakat işin garip yanı bak, vallahi bak şaka yapmıyorum.
Ha. Ama bütçeyi, bütçemi destekliyorum ve hak ediyorum böyle şeyleri takmakla da.
Protez tırnakçı yok. Evet, o da evet hak ediyor. Onu da ailesi ödüllendiriyor. Sen ki baklavayı evde yapıyorsun, <laughs> bu saati hak ettin diyor.
Tabii.
Arabasını da gördüm, anahtarını göstermek istemiyorum.
Hayır.
Allah'ım Allah.
Çalışıyorum, çalışıyorum. Devletim sağ olsun, kazanıyorum ve harcamasını da biliyorum.
Son kazanıyorum, alıyorum diyor. Evet.
Ekonomiye katkı için bütün bunlar.
E tabii. Ben anladım.
Katkı için.
Burada asgari ücret on beş bin lira. Benim böyle arkadaşlarım var. Ben kafayı yemiyorum ya. Kendimi köle Isaura gibi hissetmiyorum ya. Yani diyorum.
Diyorsun. <laughs> Diyorsun.
Abi yok böyle bir şey. Ülkenin problemi protez tırnakçı enflasyonu var. Ben bunu en yakın, yakın zamanda meclise götüreceğim önerge olarak.
Götür, taşı.
Olmaz kardeşim. Yani böyle baklava için teşvik, tırnak için teşvik.
Ben teşvik istiyorum baklava için. Evde baklava yapıp satacağım.
Parantez açıyorum. Sevda'nın yanında dikkatli olun.
Evet, kesinlikle açık vermeyin.
Açık vermeyin.
Vallahi şaka yapmıyorum. Ülkede bir öyle ben koli koli götür insanlara, bir de burada protez tırnak için kadın bütün caddede tırnakçı arıyor.
Tabii bu gerçek bir şey yaşadığım.
Tabii bu
Böyle
Taş yaparken.
biraz, bu biraz İşin tabii de tatlı tarafı.
Tabii. Ama olsun, ne yapalım? Biz hep birlikte Türkiye'yiz netice itibariyle.
Tabii. Her, her türlüsü güzel.
Efendim hepinizin bayramı mübarek olsun. Bu arada gerçekten şaka değil, harika olmuş baklava.
Hayırlı bayramlar. Ay çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
İyi bayramlar.
Evet.
Afiyet olsun. İyi bayramlar.